Röportajı izleyeceğiz sadece.
Videoyu alıyorsun değil mi?
Ve sen de mümkün olduğunca sıkıştırmaya çalış. Gazetecisin çünkü. İstediğin her şeyi de sorabilirsin.
Öyle mi?
Toplamda 10 soruya yakın sorman hani makul olanı. Röportajdasınız, izliyoruz, bekliyoruz.
Pekala. Sevinç Hanım merhaba.
Merhaba.
Bugün röportajımızda sizi tanımak isteyen izleyicilerimiz için birkaç soru soracağım. Herkesin aklında bir soru var. Hani bize ilettiler. Nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Yani bu mesleği seçmekteki yönlendirmeniz ne oldu?
Aslında ben böyle herkesin sinirlerini zorlayan ve sınırlarını zorlayan bir çocuktum sanırım. Her zaman böyle beni etrafımda görmek istemiyorlardı sanırım insanlar. Sonradan anlattıklarında ya sen çok yaramazdın ya da hep akla gelmeyecek şeyler yapıyordun diyorlardı büyüdüğümde de.
Peki yine herkesin merak ettiği sorular arasında şey var. Nelerden hoşlanıyorsunuz?
Ortak şeylerden değil galiba, ortak olmayan şeylerden hoşlanıyorum. Yani kimsede olmayan şeyleri seviyorum, çirkin olsa bile.
Hmm. Peki kimsede olmadığına inandığınız kişisel özellikleriniz var mı? Bize 3 tane söyleyebilir misiniz?
Mesela bir tanesi, bir insanı seviyorsam onun bütün huylarını sevebiliyorum, garip de olsa. Başka insanlarda da var mı bilmiyorum. <laughs> Başka hatırlamıyorum şimdi, bu geliyor aklıma.
Peki yine çok merak edilen şeyler arasında odanızı çok merak ediyorlar. Çocuk duyduğunuzda.
<laughs>
Bize onunla ilgili birkaç tane şeyden bahsedebilir misiniz? Yani nasıl bir zevkle döşediniz?
Yani aslında odamda hemen hemen hiç eşya yok diyebilirim. Sadece yerde duran bir yatağım var. Beton grisine boyanmış duvarlarım var. Ve bir pencere ışık girmesi için. Odam aslında görseniz pek <laughs> ilginizi çekmeyebilir diye düşünüyorum.
Anladım. Peki bize iki alışkanlığınızdan bahsedebilir misiniz?
Sigara içmiyorum, bu bir alışkanlık. <laughs> Bence.
İçtiğiniz başka şeyler var mı? Çok merak konusu bu.
<laughs> Evet, tabii içtiğim şeylerle fotoğraflandığımı biliyorsunuz.
<laughs> Evet.
Bundan kaçamıyorum.
Yani ot filan içtiğiniz de söyleniyor ama.
Yani alkol galiba. Gerçekçi olmak gerekirse yalan söylemekten de kaçındığım için evet, yani absint falan içtiğim oluyor. Ben kendimi durduramıyorum galiba bu konuda.
Anladım. Şimdi aylık gelirinizi de bilemediğimiz için ne kadar bütçe ayırıyorsunuz buna?
Hiç hesaplamadım. <laughs>
Soru biraz komik. Peki yani önümüzdeki 5 yıl içerisinde kendinizi nerede görüyorsunuz? Hani hayaliniz nedir? Hani basamakları çok hızlı ilerlemeye başladınız son dönemde.
Aslında bu projeyi devam ettirmek istiyorum. Çok çarpıcı olduğunu düşünüyorum. En son biliyorsunuz Vajina Duvarı adlı bir yapıt hazırlamıştım. 400 tane kadının vajinalarını, heykellerini yaptım. Ve bu çok yankı uyandırdı. Sanırım 5 yıl boyunca da bunu sergilemeye, bununla ilgili yapılan çalışmalara katılmaya ve işte bir anne kızın yan yana vajinalarının ne kadar farklı olduklarını ve bu 400 kişinin içerisinde bulunan ikizlerin de vajinaların ne kadar farklı olduklarını yansıtmaktan aslında çok mutlu oldum. Çünkü son zamanlarda bu konu çok çarpıcıydı. Herkes bu konuda estetik ameliyat yaptırıyordu ve üniversitede yaptığımız...
Stüdyodan uyarı geliyor bir şey.
Evet, bu farklı kişilerin rahatsız edici olduğunu biliyordum.
<laughs>
Çok önemli.
Şimdi yeni saatimiz çocuklara da uyanık olacağız.
<laughs> 5 yıl sonra da bunu yapıyor olacağım herhalde.
5 yıl sonra yine bu işle uğraşacaksınız.
Evet.
Tamam. İşim var. Kaç oldu ya soru? Ben şey yapayım.
Twitter'dan soru sorabiliyor muyuz? Soru göndermek istiyorum.
Twitter'dan.
Tamam, bu kadar.
Arkadaşlar kestik.
Peki. Teşekkür ederim. Bir saniye.